Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ürün arama taktiklerinden uzman seviyesinde ürün arama taktiklerimizi uygulayacağız. İlk dersimiz. İlk dersimizde yazılımları kuruyor olacağız. Kullanmamız gereken ürün arama ASIN çekme yazılımları daha doğrusu. İlk olarak ASIN Query ile başlıyoruz. ASIN Query bir Chrome eklentisi şeklinde çalışıyor. Hemen zaten linkini kaynak kısmına iletiyor olacağım ASIN Query'nin. ASIN Query şeklinde hemen şimdi giriş yapalım. Zaten ASIN Query'nin linkini dediğim gibi kaynak kısmında sizinle paylaşıyor olacağım. İlk olarak arkadaşlar buradan ekran görüntülerini görüyoruz. Yazılımın ek, ek özelliklerini bu ekrandan takip edebilirsiniz. Şimdi kuruluma geç adımıyla hemen işlemlere geçiyoruz. Bunu Google Chrome'a kuracağız. Yani Chrome, Chrome üzerinden ASIN üreteceğimiz için Google Chrome seçiyoruz. Eklentimizi ilk olarak indirmemiz gerekiyor. İlk olarak bu eklentiyi indirmemiz lazım. Tampermonkey eklentisi. Add to Chrome diyoruz. Uzantıyı ekle diyoruz. Hemen Chrome eklentimiz eklensin. Eklentimiz eklendi. Hemen şu eklentilerden bunu sabitleyelim. Şöyle. Şu şekilde sabitledik bu ekrana. Evet. Sonra eklentiyi indirdikten sonra arkadaşlar yeni betik oluştur seçeneğine tıklamamız gerekiyor. Hemen bakın eklenti burada zaten. Üzerine tıklıyoruz. Yeni betik oluştura tıklamamız gerekiyor. Yeni betik oluştura tıkladık. Şu sayfa açıldı. Hemen buradan devam ediyoruz. Sonraki adıma tıkladık. Açılan sayfadaki tüm kodları seçip silin diyor öncelikle. Tüm kodları seçmek için arkadaşlar Mac kullanıyorsanız Command A, Microsoft'ta C T R L A, hepsini seçip ya da mouse'u da seçebilirsiniz. Bütün kodları seçip kodları seçiyorsunuz. Siliyorsunuz burada. Backspace tuşuna bastım ben silmek için. Daha sonra sonraki adım diyerek yavaş yavaş gidelim. ASIN Query eklenti kodlarını Tampermonkey eklentisine ekleyin. Şuradaki kodları ekleyeceğiz. Şu kodu arkadaşlar şuradan kodu kopyala değil, kodu yeni sekmede aç diyelim. Kodu yeni sekmede aç dedikten sonra şurada C T R L A deyip ya da Command A deyip buraya arkadaşlar yapıştıracağız. Biraz önce yapıştırdım ama şurada bir hata verdi. Tekrar ben şurayı hepsini temizleyip tekrar yapıştırıyorum. Bu şekilde yapıştırdık arkadaşlar. Sonra devam ediyoruz işlemlerimize. Bu yeni sekmeyi kapattım. Şurada betiğimiz burada bu kısımda yer alıyor. Dikkatli bir şekilde. Sonraki adım diyoruz. Kodları ekledikten sonra dosya kaydet C T R L S komutuyla kaydedin diyor. Ya da veya C T R L S ile yapabilirsiniz. Dosyadan kaydet yapalım biz. Kodu bu şekilde buraya kaydet diyoruz arkadaşlar. Bakın burada kaydettik ASIN Query yazılımını. Hemen şuradan devam edelim. Sonraki adım diyerek.
Eklenti ayarlarında geliştirici modunu aktif edin diyor. Hemen geliştirici modunu aktif edelim. Uzantıları yönet diyoruz şu eklenti kısmından Chrome'da. Zaten geliştirici modumuz aktif arkadaşlar. Bakın kapalı olanlar şu şekilde geliştirici modunu aktif edebilirler bu şekilde. Sonraki adım diyelim. Kodları kaydettikten sonra Amazon nokta com ya da diğer pazar yerlerine gidin diyor. Biz arkadaşlar Amazon nokta c a'ya gidelim. Kanada'nın web sitesine. Amazon nokta c a'ya giriş yaptıktan sonra, yani girmenize gerek yok zaten. Buraya dekor şeklinde arama yapalım. Bir keyword girelim. Daha sonra bakın sağ altta hemen ASIN Query'nin logosu gözüküyor. Hemen buraya tıklayalım arkadaşlar. Bizden lisans anahtarı istiyor. Lisans anahtarını nasıl alacaksınız? Hemen bu siteye geri dönüyoruz. Lisans oluştur kısmına. Şurayı tabii bitirmemiz lazım. Devam et diyelim. Lisans oluştur kısmında ise isim, soyisim, mail adresiniz ve güvenlik doğrulamasından geçtikten sonra lisansınızı oluşturabiliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar lisans bilgisini bu kısma girmeniz gerekiyor. Lisans anahtarını. Bu ücretsiz olarak belirli bir kotaya kadar kullanabiliyorsunuz tabii ASIN Query'yi ama tabii sonraki daha fazla ASIN çekmek için, daha fazla ASIN üretmek için üyelik almanız gerekecek arkadaşlar. Normal pro lisansa sahip olmanız gerekecek. Hemen fiyatlandırmasına da bakalım. Şu şekilde fiyatlandırmayı açalım. Zaten bakın yüzde otuz beş indirim var. Bu kodu kullanın. İndirim otuz beş kodunu kullanarak e, bu şekilde standart paket size yeterli olacaktır. Bu elli dokuz doksanlık. Bir de tabii yüzde otuz beş indirim yapacak. Aylık olarak bu ücret alınıyor. Buradan da standart lisansınızı aktif edip giriş yapabilirsiniz. Direkt zaten mailinize lisans kodu geliyor arkadaşlar. Eklentinin aktif versiyonunu göstereyim. Lisans anahtarı olan standart pakette olan. Hemen şu şekilde göstereyim, göstermiş olayım size. Mesela amazon nokta com nokta m s. Bütün Amazon domainlerinde çalışıyor zaten. Şöyle bir İspanyolca anahtar kelime girmişiz. Herhangi bir anahtar kelime. Şuradaki logoya tıkladığımızda arkadaşlar bakın kategori seçin diyor. Kategoriler hemen burada çıkıyor. Hepsini seç deyip analiz et dediğimizde bu şekilde kategorileri topluyor. Zaten bunları ne şekilde kullanacağımızı bu yazılımı diğer derslerde öğreniyor olacaksınız arkadaşlar. Çalışma prensibi bu şekilde, bakın bütün kategorileri seçti. Yaklaşık normalde beş yüz seksen dokuz ürün vardı burada ama iki bin yüz otuz dokuzdan fazla ASIN var diyor. Bu bütün kategorilerin hepsini seçip dışa aktar işlemi yapıyor olacağız biz. Excel olarak kaydediyor olacağız. Bu kategori bağlantılarını başka bir yazılımda kullanıp milyonlarca ASIN üretebilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla sayıda ASIN üretebilirsiniz bu şekilde. Lisans anahtarınızı tabii aktif et-, ettiğinizde bu şekilde ASIN Query yazılımını kurmuş olduk. Sonraki dersimizde diğer yazılımımız olan ASIN Spotlight'ı kurulumunu gerçekleştiriyor olacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.